Merhabalar arkadaşlar. Bugün size hem geniş alana hem dar alana nasıl park yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bazen videolarımın altına hani paralel park videosu çektiğim videonun altına yorumlarda şöyle bir şey geliyor, yorum geliyor. Hocam işte iki aracın arasına gidiyorsunuz ama arkada araç yoksa ne yapacağız tarzında yorumlar geliyor. Arkadaşlar aslında çok basit. Arkada araç yoksa kafadan gireceğiz. Yani öndeki aracın yanına gidip geri geri girmeyeceğiz de buradan gelip sağa doğru sinyalimizi verip direksiyonumuzu hafif sağa çevirerek arkasına gidip yanaşacağız. Arkada araç yoksa bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani arkada araç olmaması ne demek? Alan geniş demek. Alan genişse ne yaparız? Kafadan gireriz. Bakın şimdi nasıl kafadan gireceğiz? Arkadaşlar hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı çoğu araçta aynıdır. Şu silecek var ya, camdaki sileceğin bir çıkıntısı var, görüyor musunuz? Bilmiyorum sizin araçta var mı ama siz de tabii kendi aracınıza göre kopya bulabilirsiniz. Bakın şimdi. Atıyorum ben vitesimi aldım 1'e, el frenimi de indirdim, yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi bu aracın arkasına yanaşacağım. Bakın şu çıkıntıyla kaldırımı hizalayacağım arkadaşlar. Çünkü başka türlü anlayamam ki aracım ne kadar yaklaşıyor. Çok çıkartırsam değil mi sileceğimin şeyini şu çıkıntısını yukarıya doğru kaldırıma çıkar. Çok açıkta kalırsa uzakta kalır arabam. Şimdi onu o şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın siz de seyredin. Birlikte yapalım beraber. İnip de bakalım ondan sonra, tamam mı? Gidiyoruz. Sileceğimizle hizalaya hizalaya yavaş yavaş. Tabi bu arada direksiyonumuzla oynuyoruz ufak ufak arkadaşlar. Yani sağa doğru fazla yaklaşıyorsa bir tık sola doğru çeviriyoruz hafif. Düzeldiğinde direksiyonu düzeltiyoruz hafif. Bunu dengeleye dengeleye gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş bakın ben de dengeliyorum. Hem de kendi açımdan göstereyim. Bakın ben böyle görüyorum. Şu an sileceğin çıkıntısını gördünüz mü? Bu şekilde görüyorum. Geldim. Yavaş yavaş yaklaştım. Nereye kadar yaklaşacağım arkadaşlar? Şu aracın tamponunu en azından yarısını görene kadar. Yani şu yarıya kadar bir tık daha gidebilirim. Bakın şöyle. Bu. Daha fazla yaklaşmıyorum arkadaşlar. Önümde yer bırakıyorum. Yani tamponu tamamen kapatmıyorum. Yarısına kadar görüntüyü engelledim. Yarıdan yukarısını görüyorum artık. Vitesimi boşaldım. El frenimi çektim. Şöyle inelim. Debriyajı freni bıraktım. İnelim bakalım arkadaşlar ne yaptığımızı birlikte görelim. Bakalım o sileceğin çıkıntısı kaldırım hizasına gelince köşesine neler olmuş. Bakın önce şu mesafeyi göstereyim size. Yani belki kameradan, yani kamera çarpı yarımda çekiyorum 0.5'te de. Arada şöyle 1 metre 100-120 santim daha bir mesafe var arkadaşlar. Orada ne kadar görünüyor kameradan bilmiyorum ama takriben öyle. Şimdi bakın görüyor musunuz mesafemi arkadaşlar? Kaldırım olan mesafemi. Gördünüz mü? Bu. Yani yaklaşık 20 santim gibi falan mesafe var. Ne yaptım? Oturduğum yerden şu sileceğin çıkıntısını kaldırımın köşesine hizalaya hizalaya geldim arkadaşlar. Yani kafadan girmek bu şekilde, bilginiz olsun. Hani buradan hesaplayıp girebilirsiniz. Böyle yaparsınız. Ha hocam işte dediğim gibi ben de bu çıkıntı yok da işte sileceğim tek de falan filan diyorsanız arkadaşlar kendinize oradan oturduğunuz yerden başka bir şey belirleyin.
Gelin şansa yanaşın, tamam mı? Atıyorum uzakta mı kaldınız? Ha, o zaman oradaki gördüğünüz bir kopyayı, bir belirlediğiniz bir cismi bir tık daha yanaşırken sağa doğru getirmeniz lazım, değil mi? Ha hocam yanaşırken ön tekerin kaldırıma sürttü. O zaman orada ne gördüyseniz, kopyayı ne olarak belirlediyseniz onu biraz oradan uzaklaştırın kaldırım köşesinden. Yani onu kendiniz bulabilirsiniz arkadaşlar. %80 böyle, çoğu araçta böyle ama olmayan araçlar da var çünkü. Bir sürü farklı model var, marka var. Kendiniz kopyanızı belirleyebilirsiniz. Gözünüzde bir işaret belirleyin. Onunla şu kaldırım köşesini hizalaya hizalaya gelin, ayarlayın arkadaşlar. Kafadan girme bu şekilde. Arkamızda araç yoksa ne yapmıyoruz? Öndeki aracın yanına gidip geri geri gelmeye uğraşmıyoruz arkadaşlar. Direkt ne yapıyoruz? Gelip şöyle sağ şeride geçip kaldırımın köşesini hizalayarak gelip yanaşıyoruz ve öndeki aracı ne demiştim? Tamponun yarısını görecek kadar. Çok da yaklaşmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın göstereyim size tekrar. Oturduğum yerden gördüğüm bu benim arkadaşlar. Şu an kendi boyumda. Tamam, benim boyum 1.70. Benim görüş açım bu. Yani siz de fazla yaklaşmayın, tamam mı? Bu mesafe uygundur. Bilginiz olsun. Bunu hallettik şimdi. Bu ilk aşamaydı. Hocam işte arkada araba yoksa ne yapacaktık? Şimdi vitesi geri aldım. El frenini indirdim. Biraz geri geliyorum arkadaşlar. Aynama bakıyorum arkama. Bütün aynalarımı kontrol ederek geri geliyorum, değil mi? Yavaş yavaş. Çıkarken rahat çıkayım diyorum ve yer açıyorum. Bakın öndeki aracın tamponunu, hatta mümkünse şu tekerleri var ya, bakın arkadaşlar. Tekerleri görün. Tekerleri görüyorsam artık bu arabanın öndeki arabaya vurma ihtimali yok. Aldım vitesimi 1'e. Şöyle dörtlümü kapatayım. Sola sinyalimi vereyim. Direksiyonumu çevireyim. Sonuna kadar sol arkadaşlar. Aynamı kontrol ediyorum. Yavaş yavaş yarım debriyajla çıkıyorum. Ne zaman direksiyonumu toplayacağım bakın. Aracın köşesine ne aynam geldi bakın, stoplamasına gördünüz mü? Şimdi direksiyonumu tam sağa topluyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Onu niye yaptım? Çıkarken o arabaya vurmayalım. Sürtmesin arabamızın yan tarafı diye yaptık arkadaşlar, tamam mı? Yani kafayı bir çıkardık. Hani L park mantığında, hani L park yapıyorduk ya derslerde. Hani aynamız o dubayla aynı hizaya gelince çeviriyorduk direksiyonu veya bir tık geçince ya. İşte aynı şeyi yapıyoruz aslında arkadaşlar. Parktan çıkarken L olsun, paralel olsun, bir sağ aynayı bir kurtarıyoruz arkadaşlar oradan, tamam mı? Ki dönüşte arabamız oraya takmasın, takılmasın o cisme. O elektrik direği olur, önde duran araba olur, fark etmez arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Gidelim bir de normal bir yere park edelim. Şimdi şöyle ilerleyelim, bir park yeri bulalım kendimize. Bir de normal parkı göstereyim size. Kafadan giremeyeceğimiz parkı göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi örnek veriyorum. Bakın şuraya kafadan giremem. Burası o kadar geniş değil. Görüyor musunuz? Yani kamera açısından geniş gibi görünüyor. Çarpı yarımda çektiğim için 0.5'te. Ama tekte girmek için uygun bir yer değil arkadaşlar. O zaman ne yapmalıyım? Önce öndeki aracın yanına gitmeliyim. Şöyle gideyim. Gittim durdum arkadaşlar. Yani biraz geçtim durdum. Vitesimi geri aldım. Önce yandaki aracı ne yapıyordum arkadaşlar? Şöyle güzelce arka bittiği kısmı camımın şöyle ortası gibi, bakın kağıtla yapıştırmışım, hatta ben oraya sticker yapıştırmışım. Getirdim buraya. Değil mi? Şimdi direksiyonumu ne yapacağım? Full. Sonuna kadar sağa çevireceğim.
Sol aynamdan bakıyorum. Önce arkadaki aracı tamamen bir görüyorum arkadaşlar. Gördüm ama bu yeterli değil. Sağ aynamdan bakın. Şuradan ön kapı kolum var ya, kaldırıma değecek kadar olacak. Öyle geleceğim bakın. Şu ön kapı kolum bakın şurası. Bu kaldırıma köşesine değecek gibi. Az önce silecek değmişti ya. Bakın geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gördünüz mü? Bakın hatta bir tık daha da geleyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaldırıma değiyor ön kapı kolum. Şimdi ne yapacağım direksiyonumu? Tam sola çevireceğim sonuna kadar. Çevirdim. Artık gitmiyor. Bütün aynalarımı takip ederek geliyorum arkadaşlar. Sakin sakin. Hem sağ aynama bakıyorum. Hem orta aynama hem sol aynama. Her tarafı takip ediyorum. Ha arabanızda park sensörü varsa arkadaşlar o harika tabii ki. Mükemmel olur. O zaman hiçbir sıkıntınız olmaz. Yani kameralı sesli uyarı sistemi varsa harika. Şimdi arkadaşlar bakın geldim. Arabam gitmiyor. Dayandı tekerim. Arka sağ tekerim kaldırıma dayandı. Hatta ineyim göstereyim size. Hiç dert değil. Şöyle inelim bakalım. Normal hayatta araçtan inmek yasak değil arkadaşlar. Tamam mı? Bilginiz olsun. Ehliyet aldıktan sonra rahat rahat aracınızdan inip aracınıza bakabilirsiniz. Çünkü artık ben yolu engellemiyorum. Arabamı bir şekilde içeri soktum. Buradan geçecek araçlar rahat rahat geçer. Artık ben bundan sonra istediğim kadar burada oyalanabilirim. Ha, yolun ortasında fazla oyalanmamak lazım normal hayatta değil mi? Yani arkada gelenler korna çalar. İşte sizi panik yaptırırlar, gererler. Kafa şey gidip yan yana durup dediğim gibi şu aracın bittiği yeri sağ arka camın ortasına getirip tam sağ, soldan da arkamızdaki arabanın tamamını gördükten sonra bir de arka sağ ön kapı kolu kaldırıma değiyor gibi olduktan sonra tam sola yapıp gelirsiniz. Bundan sonra artık içeride gibisiniz, tamam mı? Burada istediğiniz kadar vakit harcayabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz, arka tekerim dayandı. Ne yapacağım? Aracım düz değil. Şimdi ön tekerimi yani direksiyonumu şu an solda bakın görüyor musunuz? Tam sağ tarafa çevireceğim. Yavaş yavaş geleceğim. Ön tekerim kaldırıma dayanınca duracağım. Tamam mı arkadaşlar? Yani onu hissediyorsunuz zaten. Böyle tık böyle hafiften dayanıyor, daha gitmiyor araba. Onu yapacağız şimdi bakın. Binelim yine beraber yapalım. Evet, aracımıza geldik, bindik. Yine el frenimi indireyim, vitesimi bire alayım. Direksiyonumu tam sağa çevireyim arkadaşlar sonuna kadar. Artık gitmiyor, tam sağda. Şimdi yavaş yavaş ilerliyorum. Yavaş yavaş gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ön tekerim kaldırıma dayandı, durdum arkadaşlar. Bakın bir sallandı araba, fark ettiniz mi? Dayandı ön teker. Artık daha gitmiyor araba. O zaman ne yapıyorum? Direksiyonumu bir yarım. Şurası dar yeri bir kere aşağı geldi. Bir daha aşağı getiriyorum. İki kere, yani bir buçuk tur çevirince ön tekerim düzelmiş oluyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim camı açıp size. Gördünüz mü? Ön tekerim düzeldi. Şimdi ne yapalım? Biraz geri alalım değil mi aracımızı? Hani demiştim ki öndeki aracın tamponun yarısını görecek kadar. Hatta çıkacaksak tekerleri de görecek kadar geri gelelim arkadaşlar. Yavaş yavaş gelelim. Birazdan çıkacağız ya, çıkmaya da hazırlayalım aracımızı. Şöyle hop. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Tamponun tamamını gördüm artık arabanın teker seviyesine kadar. Vitesimi boşa aldım. El frenimi çektim. İnip bakıyorum bakalım neler olmuş.
Gördünüz mü arkadaşlar? Rahat rahat çıkacak yerimi de hazırladım. Kaldırım olan mesafemizi de görüyorsunuz. 10 numara. Arada 10 santim var yok arkadaşlar. 7-8 santim anca var. Şimdi arkadaşlar şunu da unutmayın. Bir yere arabanızı park ettiniz mi? İnmeden önce mutlaka şu önünüzde yer açın, tamam mı? Şimdi gelip mesela atıyorum siz insaniyetlik namına gelip böyle geliyorsunuz, güzelce yakın bir şekilde bırakıyorsunuz aracınızı, tamam mı? Ama arkanızda fazla bir boşluk kalıyor. Arkanıza başka bir araç yanaşıyor siz gittikten sonra. Geliyor dibinize giriyor. Sıfır yapışıyor aracınızın arkasına. Sizin önünüzde de 30 santim 40 santim mesafe var. Dar bir mesafe var. Buradan çıkmak için ileri geri ileri geri 10 kere ileri geri yapmak zorunda kalıyorsunuz ve sıkıntı yaşıyorsunuz. Her zaman ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Yani uzun süre bir işiniz varsa geldiniz park ettiniz mi? Şöyle bir arabanızı benim az önce yaptığım gibi biraz geri alın. En azından şu tamponun yarısını veya tamamını görecek kadar geri alın ki arkanızda birisi sıfır yanaşsa bile buradan rahat rahat çıkın arkadaşlar. Yani öndeki ve arkadaki aracın sahibi aramak zorunda kalmayın. Yoksa hapis kalırsınız içeride, değil mi? Hele ki bir de yeni ehliyet almışız, daha acemiyiz. Hani usta şoför değiliz ki burada 10 kere 20 kere manevra yapıp çıkalım. Onun için arkadaşlar uyanık olun. Park ettiğinizde mutlaka aracınızı çıkmaya hazır halde bırakın, olur mu? O zaman trafikte rahat edersiniz. Evet arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. Ne yaptık bugün? Kapatalım dörtlümüzü. Arkamızda araba yoksa, alan genişse nasıl gireceğimizi gösterdim. Ha, arkamızda araba varsa, alan yani tekte girmeye, kafadan girmeye müsait değilse nasıl gireceğimizi yine hatırlatmış oldum size arkadaşlar. Bir de ne yaptık? Önümüzdeki araçta şöyle bir mesafe bırakmayı unutmadık arabadan inmeden önce. Çıkışta rahat edelim diye. Evet arkadaşlar, umarım bu videom sizlere faydalı olacak. İnşallah güzel güzel arabanızı kullanacaksınız. Kazasız belasız bir ömür. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.